Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün annemin yarım asırlık börek tarifiyle geldim. Yoğurma kabımın içerisine iki su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz ve üç yemek kaşığı sıvı yağ alıp spatula ile şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine toplamda beş buçuk su bardağı un kullanıyorum. Unu her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Bu ölçü sizin ununuzun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz milimlik su bardağı. Eğer unun markasını merak ederseniz de yorumlarda belirtmeye çalışırım. Kalan unumu da ilave ettikten sonra spatula ile hamuru çevirmeye devam ediyorum. Ne zaman spatula ile yoğrulmamaya başladıysa o zaman elimi devreye sokuyorum. Artık elimle yoğurabilirim. Şöyle güzelce bir toparlıyorum. Kabın içerisinde sadece toparlıyorum. Gördüğünüz gibi toparlandı. Asıl güzel yoğurma işlemini masada yapıyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar yoğurmaya devam ettim. Ve bunu en az bir on dakika kadar yaptım. Hamur ne kadar güzel olursa börekleriniz o kadar güzel olur. Ve hamurumu önce ikiye bölüyorum. Sonra dörde. Sonra bölmüş olduğum her parçayı kendi içinde ikiye bölüyorum. Böldüğüm parçaları pürüzsüz bir şekilde beze yapıyorum. Gördüğünüz gibi kesmiş olduğunuz kısım, yani kesilen kısım yapışkan biraz hafif. Bu, bu aşamada un ilave edip beze yapmaya devam etmemeniz gerekiyor. Çünkü iç kısmına ne kadar un koyarsanız hamurunuz o kadar katılaşır. Katı olan bir hamuru açmak da her zaman zor olur. Hamurlarımın üzerini örtüyorum ve on dakika dinlendiriyorum. Dinlenen hamurun kıvamını göstereyim burada. Yumuşacık oldu. Artık masamın üzerinde rahat bir şekilde hamurumu merdane yardımıyla açabilirim. Büyük bir servis tabağı boyunda bezelerimizi açalım. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde açılıyor.
Hamuru dinlendirdiğimiz için rahat bir şekilde açabiliyoruz şu anda. Eğer siz oklava ile daha rahat açıyorum diyorsanız oklava yardımıyla da açabilirsiniz. dört tane bezeyi açtım. Üzerlerine daha önce oda sıcaklığında yumuşamış olan tuzsuz tereyağını sürüyorum. Bu aşamada margarin de kullanabilirsiniz. Yağını sürerken her yerine gelmesine dikkat edelim. Üst üste koyduğumuz zaman hamurların birbirine yapışmaması gerekiyor. Birbirine yapışmadıkları zaman hamurumuz açtığımızda kat kat olacak. Diğer bezeyi de üzerine aldım. Aynı şekilde onu da yağlıyorum. Bu arada ben bezemi yağlarken her zamanki sorumu sormak istiyorum. Sizler beni nereden izliyorsunuz? Bunu her videoda soruyorum ama merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Diğer bezemi de üzerine aldım. Bu arada açtığınız zaman bezelerinizin hepsini aynı boyda açamamış olabilirsiniz. Elinizle hafif esnettiğiniz zaman zaten hamurlar aynı boya geliyor. Tekrardan üzerini yağlıyorum. Dördüncü hamuru da üzerine serelim. Gördüğünüz gibi bu biraz küçük gibi duruyor. Ama hemen yanlardan esnetince aynı boya geliyor. Her yerine gelecek şekilde son katı da yağlayalım. Bu aşamada hamuru tutup yavaş yavaş esnete esnete büyütelim. Ama bir anda çekersek yırtılabilir. Yavaş yavaş kenarlardan çektire çektire büyütelim ama bir anda çekersek yırtılabilir. O yüzden bu işlemi yavaş yavaş yapalım ve yavaş yavaş büyütelim. Ve üst üste koyduğumuz katların kaymamasına dikkat edelim. Yukarıdan orta kısma doğru bir kat attım. Alt kattaki katı da onun üzerine kapatalım. Elimizle şöyle hafif bir genişletelim. Üzerini yağlayalım.
Bu arada böyle yağlarken çok yağlı gibi görünebilir gözünüze. Ama asla çok yağlı olmuyor çünkü hamuruna hiç yok denecek kadar az yağ kullandık. Bu börekte kullanmış olduğum toplam yağ bir tepsi poğaçada kullanmış olduğum yağdan daha da az. Gördüğünüz şekilde katladım. Elimle şöyle hafif düzelttim. Ve herhangi bir tabağın altını unlayıp üzerine alıp streçle kapatıyorum. Ve derin dondurucuda en az yirmi dakika dinlendiriyorum. Ve dinlenen hamuru çıkarttım. Çok hafif donmuş. Ama içerisindeki yağ tamamen dondu. Katların kaymaması için şöyle merdaneyle hafif baskı uyguluyorum. Diğer tarafı çevirip aynı şekilde tekrar baskı uyguluyorum. Artık açabilirim. Açmış olduğum hamurumun üzerine kavurmuş olduğum patatesli harcımı döküyorum. Ve her yerine eşit gelecek şekilde yayıyorum. Siz isterseniz bu aşamada lor peynirli, kaşar peynirli, kıymalı hepsi çok yakışır. Bu patates harcını dört adet patatesi haşladıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ve bir adet soğanla bir tatlı kaşığı domates salçasını kavurdum ve üzerine haşlamış olduğum patateslerimi de ilave edip beş dakika daha kavurduktan sonra hazır ettim. Ve artık videoda gösterdiğim gibi dört ucundan da ortaya doğru birleştirerek hamurumuzu katlıyoruz. Öncelikle katladığım uçların bıraktığı boşluklardan bıçak yardımıyla kesiyorum. Sonrasında çıkan üçgenlerin orta kısmından da kesiyorum. Aynı şekilde bütün üçgenleri kesmiş oluyorum. Tekrar.
Ve hazır. Hepsini tepsiye dizdikten sonra üzerine bir adet yumurta sarısı sürüyorum. Eğer böreğinizin çok çıtır olmasını istiyorsanız bu aşamada yumurta sarısı sürmek yerine eritmiş olduğunuz tereyağından fırça yardımıyla böreklerinizin üzerine sürmenizi tavsiye ederim. Ben bu sefer üzerlerinin aşırı çıtır olmasını istemedim. iki yüz derecelik ısıtmış olduğum fırınıma gönderiyorum. Şu anda mutfağım enfes bir şekilde börek kokuyor. Böreklerim fırından çıktıktan hemen sonra üzerini örttüm ve bir on dakika dinlendirdim. Bu sefer biraz yumuşak bir börek istedim. Gördüğünüz gibi kat kat katları tek tek görünüyor. Alt kısmı hafif çıtır, üstü yumuşak bir börek oldu. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videomu beğenip yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.